Tarihin en çetin mücadelelerinden birini veren Sarıkamış şehitlerimizi anmak için bir aradayız. Sarıkamış, vatan sevgisini fedakarlıkla yoğruldu, iradenin en ağır şartlar altında sınandığı bir tarih sayfasıdır.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş mesajlarını Kars'tan verdi. Bakan Göktaş, Sarıkamış şehitlerini andı.
Allahu Ekber dağlarında yaşanan bu büyük imtihan, millet olarak bağımsızlık uğruna neleri göze alabildiğimizi açıkça göstermektedir. İmkansızlıklar içinde yürütülen o harekatta Mehmetçik sadece silahla değil, inançla, sadakatle ve teslimiyetle direnmiştir. Bugün huzur içinde yaşadığımız bu topraklar işte o fedakarlığın üzerine inşa edildi. Bugün Sarıkamış Harekatı'nın 111. yıl dönümü vesilesiyle bu fedakarlığın kahramanlarına, aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi şükranla yad ediyorum.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Sarıkamış Harekatı'nın 111. yıl dönümünü anma etkinlikleri kapsamında Kars'a geldi. Vatan uğruna canlarını feda eden kahramanların emanetleri olan şehit aileleri ve gaziler onuruna düzenlenen yemeğe katıldı. Bakan Göktaş, şehit ve gazi aileleriyle yakından ilgilendi.